Let's get crunk.
Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle yeni bir seriyle beraberiz arkadaşlar. Serinin adı Block Wars. Arkadaşlar bu mini games Minecraft CubeCraft serverında çok güzel bir mini games arkadaşlar. Serinin devamı için lütfen videoya like atmayı unutmayınız. Yani artık Survival Games falan çekmeyeceğim. Hayır, çekeceğim ama şimdilik birazcık azaltacağım. Artık daha başka serilere, bir de önceden çektiğim serilere devam edeceğim. Arkadaşlar ben kısaca size seriyi anlatayım. Şimdi arkadaşlar Blue ve Red olmak üzere iki tane takım var. Abi şimdi biz bunlara engel olalım. İki takım var arkadaşlar. Bir de şimdi şu sağda gördüğünüz süre var ya, build yazıyor sonunda. Şimdi biz bu süre boyunca işte bloklarla kendi base'imizi koruyacağız. O adamların gelmesi falan engel olacağız. Sonra arkadaşlar fight açılacak. İki takım falan kapışacak yani. Öyle güzel bir mini games bence oynamamızı tavsiye ederim. İsmet RG Pack V4 Texture Pack'inde oynuyorum arkadaşlar. Lütfen video ile ilgili düşüncelerinizi, soracağım soruyu bir de önerinizi işte yoruma yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Aşağıdan da Younow profilim ve Facebook sayfamın linkini bulabilirsiniz. Lütfen Facebook sayfamı beğenmeyi unutmayınız. Younow'da da bana fan olmayı unutmayınız. Younow'da canlı yayın falan yapıyorum. Hatta bugün bir arkadaşıma yaptım yani. Şimdi abi şunu koy şöyle, bizim için güzel olsun ama adamların da işine yarayabilir belki. Tamam. Hadi şöyle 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 şöyle. Tamam, başladı. Hadi yardıralım. Bunu kim yaptı ya? Öldüğümüzde de arkadaşlar 12 saniye mi ne işte bir süre oluyor, sonra tekrar canlanıyoruz. Helal size lan. Güzel yapmışsınız orayı. Hadi biz girelim. Biz hangi takımız, Blue mu? Hadi gidelim. Hadi onların bloğuna kırıp hadi. Oo, adamı vurduk yalnız. <laughs> Hadi. O adam vurma artık lan, yeter. Hadi gel. Hadi gel PvP'ye gel hadi. PvP'ye gel. PvP'ye gel hadi. Ana adam geliyor.
Hadi hadi kanka gel gidelim. Ah! Aa düş düş. Hadi oğlum oyunu kazanmak istiyorum. Aha gün çıktı. Çekil lan. Ah, ah. Nerede lan? Of. Lan adam gel. Yardım edin ya. Aa, öl sen öl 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 öl. Abi tamam o da öldü galiba, yere düştü. 13 saniye mi 14 saniye falan var arkadaşlar. İşte böyle. Şimdi 5 dakika 22 saniye var. Sonra eğer berabere biterse tekrar ek olarak 1,5 dakika falan veriyor. Onda da yani herhangi bir takım bloğu base'ine götüremezse, berabere biterse yani şey oluyor. İşte bitiyor. Berabere bitiyor. Abi nereye gideceğim ya? Al işte. Bir de kazmalar da kötü. Kırmak gerekiyor. Abi siz şaka mısınız? Hadi atlayacağım. Ah hadi evet, güzelce atladık. Kazanabiliriz arkadaşlar. Aha adam var. Aha adam. Adam öldü zaten. Şöyle sağdan gidelim. Oynamanızı arkadaşlar seri, yani seri diyorum. Bu mini games oynamanızı tavsiye ediyorum. Aha bizim adam kesiyor. Ah. Uf. Müthiş uçurduk adamı. Bir şey mi içtin sen ya? Gel buraya. Uf, düştü. Aha 3 tane daha, 3 tane de okumuz var. Hatta 4 oldu. Tamam bunlar işimizi bizim çok yarar. Aha kaç oldu? Aa! Bay bay sana. Hadi. Hadi kırıl. Hadi hadi. Hadi kırak oğlum bunların bloğunu. Hadi hadi. Hadi lan kırın. Ben tutacağım bunları. Aa! Aldık. Aldık onların bayrağını. Hadi. Götürün. Götür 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 götür. Hadi çok güzel mini games ya. Bak bu da gidiyor. Şimdi arkamdan ben geliyorum. Üzgünüm. Öleceksin. Aa bak. Ah! Abi. Ah! Aha drop it diyor. Engellemişsiniz oğlum. Senin takım arkadaşın engellemiş. Aha tekrar aldılar. Hadi götürün bakayım. Götürün hadi. Abi bak heh, tamam aldılar. Bizimkini mi aldılar?
Ha, engelledik şimdi. Tamam, çok güzel. Ah. Uf, bu nasıl makro? Makro musun sen ya? Shadow Alper RG öldürmüş bizi. Bak benim başı benim kanalımın şeyiyle aynı. Hadi hadi kazanacağız biz. Oy ne oldu öyle? Adam düştü ya. Neyse şimdi kaç kişi? Aha bak bu adama. Oğlum arkalamayın lan bizim takımı. Anca arkalarsınız zaten. Hadi çık lan karşıma. Çıksana hadi karşıma. Karşılamasın ama değil mi? Hadi gelin şimdi. Gelsenize. Hadi gelin. Gelin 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 gelin. Kır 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 kır. Oldum. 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 Abi ya. <laughs> Öldük ya. <laughs> Abi. Ya bir de bize yavaşlık falan veriyor ya arkadaşlar. O yüzden düştüm yani. Abi güzel de almıştık yani. Kazanabilirdik aslında ya. Güzelce götürebilirdik. Oğlum. Damage yiyoruz. Hadi hadi ya. Hadi gidelim. CubeCraft'ta en sevdiğim mini games'lerden biri. Ana götürüyor. Ana tamam bizim tayfa götürüyor. Hadi lan götürün. Hadi 1-0 olsun. 1-0 oldu mu oyun bizim. 55 saniye hadi. Tamam. Tam videodayım. Tam bitiyor videodayım.
Biraz kitap oku.
Tam videodayım anne, çıkar mısınız?
Ya
Kapıyı kapatın. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın lütfen. Annem girdim. Gel. Gel gel. Ah. Arkadaşlar kapıyı kapatıp geldim. Ana. Ah. Ah. Oh. Ölüyorum. Lan adamı neden busluyorsun? Hadi gel karşıma. Gel karşıma, gel karşıma, öldük. Neyse hadi hadi 2-0 yapın be. 2-0 yapın çok güçlü olur hadi. 2-0 2-0 2-0 hadi. Hadi be neyse. Evet arkadaşlar kazandık. GG yazalım şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Güzel bir mini games Block Wars yani. Serinin devam için video like atmayı unutmayınız. Videonun altına da yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.